Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Galerimizin terasından güneşli bir günden herkese merhabalar. Herkesin hoşlanacağı orijinal bir araba, ilk defa hasarsız. Hasar kaydı vardır muhtemelen de bakmadık ama düzgün gözüken bir araba aldık. Arabamızı gösterelim. Yani bize hitap etmeyen bir araba ama biz aldık yani. Eski diye aldık bu sefer. Boncuklar boncuğu bir Toros'umuz var. Sıfır boyalı, sıfır muayeneli. Ya arabanın kilometresi belli değil. Nasıl belli değil? Bu araba Tofaş gibi. İşte 100 bin saymıyor. 100 binde bir sıfırlıyor daha doğrusu. 60 binde biz araba. Yani 160 olma ihtimali de var. Biz muayenede 160 yazmışlar. Biz de satışa 160 yazdırdık ama 60 binde olma ihtimali de var. Çünkü tüpü de yeni. Arabanın içi şey olmamış. Deforme olmamış. Bu araba samanlıktan çıkmış. Şimdi diyecekler abi samanlıktan çıkmış araba şöyle mi böyle mi? Yani çok orijinal olmasa bak buraya cıvata atmışlar marşpiyere. Biraz saygısızlık yapmışlar arabaya karşı ama koltuklar ben buradayım diyor yani, koltuklar orijin koltuk. Kapılar şıkır şıkır. Arabanın çalışmayan hiçbir aksamı yok. Zaten özellik de yok. Çalışmayan bir aksam, kapılar açıp kapanıyor. Araba çalışıyor. 5 vites. Viteslere de geçiyor. Onun dışında sıkıntı yok. Orijinal anahtar. Çorum kalorifer falan filan. 5 vites. 93 model arabamız. Öyle bir araba. Toros. Neydi? Albil Toros. Toros'a binenler hep parayı buldu gitti yani. Araba bereketli bir araba. Aynen öyle. Yok o farklı bir şey var da onu söylemeyeyim ya. İllegal bir atasözü var Toros'la ilgili. Ha bak arka lastiğimiz inmiş. Baba arabamız boncuklar boncuğu. Bu araba 250 bin lira istiyoruz arkadaşlar. Abi ya şöyle böyle, sen şöyle diyordun böyle diyordun. Araba bulamadık. Bu arabaya da güzel bir para istediler. Araba da hoşumuza gitti. Arabayı zaten Cevdet Usta'dan aldık. Kamera da yanımızda yoktu yani. Biz şeye gittik. Ege kankamla jant almaya gittik. BBC jant aldık 131'e. O sırada da Haramdere sanayideydik. Cevdet Usta'ya da bir selam verelim dedik. Abi elinde arabalar var mı? Biz araba işte birkaç tane daha araba alacağız bu hafta. İşte modelli birkaç araba vardı. Hani patlak modelli arabalar. Ya biraz eksik toplanmış. Hoşumuza gitmedi. Daha işleri bitmeyenler vardı. Toros bitmiş. Toros boncuk. Aa dedim abi Toros neye biter? Şu para olur bu para olur dedim alalım. Aldık çıktık arabayı. O sırada da sanayide birkaç kişi daha istiyormuş arabayı. Hemen millet koştu geldi de ben affetmem yani. Sanayide zaten duruyordu araba. Ben tesadüfen gördüm. Hasan değil basan alır parayı. Biz aldık geldik.
Birkaç tane H100 maşyuz sattık. Birkaç tane daha alacağız. Buna biniyoruz. Bir sıkıntısı yok. Şimdi buna bütün bana da ulaşan hep şey ya. Abi ya sen çok pahalı satıyorsun birader. Bu arabanın arasını biz 1.200'e alıyorduk, tamam mı? Evoque'un. Biz 1.200'e ağır hasarlı alacaktık. Dedik hasarsızını bulduk. Hasarsızını aldık. Hasarsız, hasarlı parasına. Bunu da hasarlı parasına satıyoruz. Bu araba 13.000 lira, 13.000 lira mı 15.000 lira mı trameri var. 3 parça boya araba. Harici hatasız, değişen meyişen, sök tak darbe şase airbag hiçbir işlemi yok. Hani orijinalciler nerede orijinal olsa alırdım, orijinal olsa alırdım. Kia'mız var. Gariban Kia'mız. Buna biniyoruz. Canavar gibi gidiyor araba. 250 lira, 240 liraya veririz bunu. Ama millet ya şöyle mi böyle mi, şu tipi güzel olsun, şurası böyle olsun. Herkes istiyor ki 250 liraya Toyota'ya bineyim. Bu arabamız dizel otomatik. Boncuklar boncuğu. Bu da sıfır muayeneli. Klima milima aktif. Enjektör yaptırdık buna. Lastikleri sıfır. Güzel bir yeni kasa Corolla jantları var. Ne kadar karanlık burası ya. Buna biniyoruz. Buna da biniyoruz daha doğrusu yani. Şimdi Audi'nin birkaç işi vardı, onları yaptırdık. Baktık Audi satılmıyor, masraf yaptık biraz. O sırada bunu hanıma vermiştim. Herkes memnun arabada, bir sıkıntımız yok. Bu araba 73 binde. 2012 model Aveo. Bunun manueline bu paraları istiyorlar. Biz tam otomatik vites bu araba. Kapısını da kilitlemişiz, ne güzel. Bu arabayı da 300 kaç para, 370 küsür lira yazıyordu. İşte 370 diyoruz arayana. Takipçilerimiz 360 lira. Şimdi ben böyle diyorum ya baba, beni hep şeyler buluyor ya. Çok kişi izliyordu şimdi. Herkes diyoruz ya kalbinin ekmeğini yer. Hep böyle kendini akıllı zanneden adamlar buluyor. Ya moruk ben seni çok tanıyorum, böyle adam damardan giriyor, tamam. Bize ver 300 hayırlı olsun. Biz ağaçtan mı topluyoruz abi? Kurbanın olayım. Zaten ettiğimiz, kazandığımız paralar belli arabada. Biz yani şimdi bu arabayı millet 400 lira yazmıştır. 4. Manueline yazıyorlar 400 lira. Biz otomatiğini veririz 360 liraya. Biz bedava desek millet üstte para istiyor. Millet malını satarken çok çok değerli oluyor. Dediğim gibi hep bizi nasıl diyeyim? Yani şimdiye kadar bize rast gelenler hep kalbi bozuk adamlardı. İnşallah temizleriyle rast geliriz. Şu arabayı millet Kartal'ın 200 liraya satıyor. Biz 180 liraya veriyoruz. Yüzüne bakan yok. Biz bunu almaya kalksak 180'e bulup alamayız. 1.3 Doblo. Abi diyor biraz haşat değil mi? Baba sağlamı da iyi para. 180 liraya Toros 250 lira işte, hesabını siz yapın. 131'imiz şeyde jantları mantları, dur içini göstereyim. 131'i muayene yaptık. Jantları içinde miydi? İçindeydi. Jantları aldık, boyadık boyadık. O ilk aldığımız görüntüdeki haline çevireceğiz. Gözüküyor mu? Yok. Ege bir dünya uğraştı BBC'ler. Önler bilmem kaça batmış, arkalar bilmem kaça batmış. Bunların kapaklarını mapaklarını aldık. Kenar işte bilmem boncuğu varmış, inciği varmış.
Bu da bitecek. Zaten şey değil yani. Para kazanmasa da olur. Bitmese de olur 131 ama o araba istediğimiz görüntüye sahip olması lazım. Sadece kasası için aldık biz çürük yok diye. Çürük arabayla bitmiyor derdi ya. Şu an çürük araba almamaya çalışıyoruz. Hep de düşen arabaların hepsi de çürük oluyor. İşte Lada Samara, Tofaş Şahin. Öyle arabalar atıyorlar da. Ben açıkçası o tür arabalardan almamaya çalışıyorum. Niye abi? Abi arabayla uğraşıyoruz. Tamam kazancı var. Yeni arabayla aynı parayı kazandırıyor ama şu an ya ustalar, sanayiciler çok yoruyor ya. Mesela bu Şahin'in önünü basacağız. İşte ustalar arıyoruz abi diyoruz böyle böyle yayı sökeceğiz. Sen bana ver yayı ben keseyim. Takalım. Yani basit bir işlem. Ben daha önce yapmadım yay kesmek de basit yani ne kadar zor olabilir. Neler yapmışız. Onun altından mı kalkamayacağız? Abi 3 lira yaparız 5 lira yaparız. Lan oğlum eskiden yani çok eski değil 2 sene öncesinde 5 liraya motor indirtiyorduk. 3 sene önce 5 liraya motor indirtiyorduk. Şimdi baba yay kesmek 5 lira olmuş, 3 lira olmuş. Zor. Böyle millet de garip garip bakıyor sanki uzaylıyız. Bak bütün Otopya video çekiyor millet bana ters ters bakıyor. Bu ne yapıyor acaba? Sanki uçak indiriyoruz. Başka neyimiz vardı? Gelecek gidecek. A5 satamadık. A5'i şu an 900 liralık araba biz 750 lira diyoruz. Millet diyor ki 700 olmaz mı? Biz ilk aldığımız 700 lira veriyorduk arabayı 650 olmaz mı? Biz desek ki 500 lira araba 450 olmaz mı diyecekler. Arabadan memnunuz. O satılmasa da olur. A5 çok keyifli araba. Satılmasa da olur bizim için. Bunu satarız ama ya. Buna az bir işimiz var. Buna zaten bir iki kişi geldi gitti hep kolpaçinolar ya. Şey adam yani. Şimdi bir adam geldi. Buyur abi hoş geldin. Ne iş yapıyorsun? Ticaret yapıyorum kardeşim. Telefon 2018'de ben bir tane Xiaomi telefon almıştım. 2018'deki çıkan Xiaomi. Yani adamı telefonuna göre yargılamıyorum. Benim çok başıma geldi o muhabbetler. Ben işte diklik dükkanı açtım. Benim de Xiaomi'm vardı aynı şekilde dandik. Sen nasıl galerisi falan filan diyorlardı da yani adam ben konuşmasına, kişiliğine bakarım. Bir 10 dakika oturduk ben adamı çözdüm. Adam biriyle konuştu, görüntülü gösterdi falan filan gitti. Giderken dedi ki bana ne yazacaksın bu ticaretten? Abi sen araba almaya gelmişsin ben sana niye komisyon yazayım? Şimdi bu sefer karşı tarafa da aynı şeyi söylüyor. Dedim abi bende öyle bir şey yok. Sen şimdi diyor ki karşı tarafa şu parayı söyleyeceğiz. Bana bu parayı vereceksin. Biz zaten yani benden fazla para yazdı arabaya. Dedim abi böyle bir ticaret yok ya. Sen şimdi o arabayı adama o parayı aldıracaksın. Parayı koyacaksın gideceksin. Yarın öbür gün adam diyecek ki ben senden bu parayı aldım. Al kardeşim 100 lira aşağısından sana geri vereyim. Biz diyemeyeceğiz ki abi zaten 100 lira senin adamı kendine yazdırdı. Öyle bir ticaret yok yani 10 lira 20 lira biz milletin arabasını satıyoruz. Vito'yu sattık tezgahta. Adama dedik abi böyle böyle arabanın işte 5 tane ilanı girmişiz 12-13 lira ilan parası var. İşte 5 lira tezgah 5 lira olur mu diyor. Eyvallah abim.
Yani milletin 5 lirası çok kıymetli. Bizim 100 liramız çok değerli. Abi zaten kaç para satıyorsun ya arabayı? Ulan oğlum 100 lira, 100 lira, 100 liraya millet bir sene çalışıyor. 100 lira komisyon yazdırıyor millet. 250 liraya Toros var. Şeyleri yıkadık. Bir Forza'yı aldığım günden beri PCX'e bir senedir falan su sabunu değmiyordu. Gittik onları yıkadık can sıkıntısından, biraz da serinleme olsun. Toros'u arayan soran yok. Ama bu arabaya abi işte 200 teklif geldi. Çok ciddiye dalmadık. Çok da veresimiz gelmedi yani. Bu araba güzel bir araba. Meraklısına 250 liraya satacak bir araba. Bu arabayla pazarlıkta yaparız. İlanlarımız için Gökay Auto Otopya yazabilirsiniz. Sahibinden de bu aşağıya linkle bırakacağız. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar birkaç tane böyle 300 liralık 500 liralık otomatik vites araba almayı planlıyorum. Veya patlak modelli arabalar. Hasar kayıtlı 301 Egea. İşte 300-500 liralık anlayın demek istedim. Mantıklı arabalar. Ama hani 300 liraya birincisine satmayıp bir tane geçen arkadaş şey attı. Ford Escort 170 bin demiş, 280 bin lira. Pazarlık yaparız abi dedi. Ulan 280 liraya 97 lira Ford Escort. Ben 100 liraya almıyorum Ford Escort'u uğraşmamak için. Gibi gibi şeyler demek istedim, anlayın. Ben o paraya Focus alırım. Patlak olur, Focus alırım. O zihniyete de, Escort alacak zihniyete de karışmam. 533 308 57 42 numaradan ulaşabilirsiniz. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Allah'a emanetsiniz.